Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı çok bulutlu, yer yer kuvvetli olmak üzere aralıklı gök gürültülü sağanak yağışı geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz 21, gece 11 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 21, gece 11 derece. Atabey gündüz 21, gece 12 derece. Eğirdir gündüz 19, gece 13 derece. Gelendost gündüz 22, gece 11 derece. Gönen gündüz 22, gece 9 derece. Keçiborlu gündüz 20, gece 11 derece. Senirkent gündüz 21, gece 8 derece. Sütçüler gündüz 23, gece 14 derece. Şarkikaraağaç gündüz 20, gece 9 derece. Uluborlu gündüz 21, gece 11 derece. Yalvaç gündüz 21, gece 9 derece. Yenişarbademli gündüz 19, gece 8 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.